Ceren, güzelim. Buradayım canım. Buradayım. Yanındayım. Selin.
Faruk.
Defne? Defne? Defne kızım, ne arıyorsun kızım? Ne yaptın sen?
Nereye sakladın?
Neyi kızım?
Altınları nereye sakladın söyle.
Kızım altın falan yok.
Yalan söylüyorsun. Ne kirli şıkısın sen ya, ben bilmiyor muyum? Söyle neredeler?
Kızım olsa hemen veririm. Altınları ben bozdurdum. Evin kirasına gitti.
Yalancı. Söyle diyorum. Nereye sakladın?
Yemin ediyorum yok diyorum yavrum.
Niye getirttin beni buraya? Ha? Para yok. Hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım burada?
Kızım sen iyi misin?
Allah'ın, Allah'ın cezası kadın. Sülük gibi yapıştın yakama. Bırak beni. Bırak, ben burada yaşamak istemiyorum.
Defne. Tamam tamam bak gitme bir yere. Paranı buluruz. Borç isteriz birilerinden. Parayı ne yapacaksın onu söyle.
Seni de istemiyorum. Bu gecekonduyu da istemiyorum. Paranı da istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Yeter be yeter.
Ne yaptım ben sana kızım? Ne yaptım?
Abi.
Buradayım canım. Buradayım güzelim.
İyi ki gel, geldin. Seni görmeden gitmek olmaz.
Böyle konuşma, hiçbir yere gitmiyorsun.
Üzülme be abi. Bir gün kavuşacağız nasıl olsa. Selin'i gördün mü? <coughs> O da burada.
Gördüm.
Eski sevgilin. Hala bekar.
Şu halinle bile neler düşünüyorsun.
Neden olmasın be abi? Bir zamanlar çok yakışıyordunuz.
Yorma kendini. Yorma, tamam. Nefesin kesilecek. Ceren. Ceren. Ceren kendine gel ne olur. Doktor yok mu? Biri baksın buraya. Doktor!
Doktor bey! Doktor bey!
Doktor!
Çıkın beyefendi lütfen.
Beyefendi, lütfen dışarı çıkın. Hemen.
Şok vereceğiz, hazırla burayı.
Hemen hocam. Hocam hazır.
Ceren.
Başın sağ olsun Faruk.
Sağ ol.
Ceren çok iyi kızdı. Çok güzel zamanlar geçirdik biz. Seni de çok severdi. En azından son anında yanında oldun. Elini tuttun. Konuştunuz bir ara hatta.
Konuştuk evet. Senden bahsettik.
Benden mi?
Baksanıza şu odanın haline. Geceden beri şuradan kalkamadım. Kızıma ne oldu böyle? Defne değil başka bir insan sanki.
Para için mi dağıttı buraları?
Yıllar önce sakladığım altınlarım vardı. Çoktan bozdurdum bile. Onları aradı.
Ne için istedi parayı?
Galiba uyuşturucu için. Delirmiş gibiydi. Ben nasıl baş edeceğim kızımla? Ne olur bir şey söyleyin.
Evi bu hale getirdiyse durumu ciddi olabilir. Hastaneye yatıp tedavi görmesi gerekiyor.
Hep o Levent'in yüzünden. O vermiştir zehri. Kurtarın o adamdan kızımı ne olur. Ne olur.
Kızınız şu an Levent'in evinde mi?
Evet.
Pekala. Kızınızı alacağız ama buraya getirmeyeceğiz. Tedaviye götüreceğiz. Tıbbi yardım almadan kızınızı kurtaramazsınız. Anlıyorsunuz değil mi?
Ne lazımsa yapın. Yeter ki kızım iyi olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Eskiden de böyleydin sen. Elinin değdiği her yeri güzelleştirirdin.
Allah Allah.
Bir ara mutluyduk değil mi? Yani sevgiliyken.
Çok eskidendi Faruk.
Doğru. On seneye geçmiştir. Ankara'ya yeni gelmişiz. Ben daha yeni yetme bir savcı. Sen komiser yardımcısı. Nasıl olduysa bulmuşuz birbirimize. Hatırlıyor musun, amirlerimizden saklardık sevgili olduğumuzu. Ödümüz kopuyordu biri anlayacak diye.
Gençlik işte. Geçmiş geçmişte kaldı. Ben gideyim artık. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa arayabilirsin. Biz eski arkadaşız. Çekinme.
Sağ ol. Çok iyisin.
Görüşürüz.
Güle güle.
Nasıl yok altınlar ya? Nasıl yok? Tek kurtuluşumuz o altınlardı.
Satmış işte Levent. Ne yapayım?
Bittik biz. Bugün borcun son günü.
Kaçalım. Şehir dışına gidelim.
Neyle gideceğiz? Param var.
Arkadaşın Tahir'i arasana. O bize saklanacak bir yer bulur.
Doğru ya. Arayayım.
Yine annemdir. Yeter anne ya, yeter!
Gir. Gir içeri.
Kimsiniz?
Yürü.
Ne oluyor ya?
Gir.
Ne oluyor?
Vaden doldu Levent. Patron seni bekliyor.
Ne yapacaksınız bana? Ödeyeceğim tamam ya.
Patron karar verecek. Hadi yürü gidiyoruz.
Ödeyeceğim dedim ya.
Hadi yürü.
Tamam.
Ya, bırak. Bırak kolumu.
Yürü hadi yürü.
Ya, ya birader bıraksana ya, tamam yürüyoruz işte tamam.
Ya,
Geç şöyle.
Ya.
Levent Bey, iki aylık aidat birikti.
Ya veririz sonra kardeşim, tamam.
Ya.
Biz de kız eve döndü diye sevindik. Meğer altınlar için dönmüş.
Kendini bitiriyor, yetmiyor annesini eziyet ediyor.
Annesine çok acıyor. Kadıncağız perişan olmuş.
Arda ne kadar kaldı?
Varmak üzereyiz abi.
Levent, ya sana bir şey yaparlarsa?
Sen sakin ol. Ben yanındayım. Korkma.
Bence korkun.
Kolay gelsin. Rapor mu?
Hmm. Nereden böyle?
Şey, ben şeyden, evden nereden olacak?
Dün akşam yoktun, aradım.
Erken yatmışım ben, sabah gördüm.
Erken yattın. Aldın yani uykunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.